Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Teşkilatı 31 istasyonda 790 personel ve 148 araçla hizmet vererek gece gündüz çalışıyor. Ağustos ayında 1221 yangın ve 1073 kurtarma operasyonuyla toplam 2337 olaya müdahale ederek vatandaşların yanında oldu. Yangınların 236'sı konut ve ticarethane gibi yapısal alanlarda, 984'ü ise arazi, otluk, çöplük ve orman gibi yapısal olmayan alanlarda meydana geldi. Kurtarma operasyonlarının 709'u hayvan, 246'sı insan kurtarma, 79'u ise trafik kazalarına yönelik gerçekleşti. Ayrıca 2512 kişiye eğitim verilip 277 itfaiye raporu hazırlandı ve 18 denetim yapıldı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, itfaiyenin özverili çalışmalarını vurgulayarak yeni ekipman ve araçlarla teşkilatı güçlendirdiklerini belirtti.